Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yine çok güzel bir tarifle karşınızdayım. Kruvasan yapımı. Sürülebilir çikolatamı hazırladım, malzemelerimi hazırladım. Hem malzemelerimi tanıtıp hem de hamurumu yoğurmaya başlayabilirim. 2 yemek kaşığı toz şekerimi yoğurma kabıma alıyorum. Üzerine 1 paket kuru mayamı ekliyorum. 2 su bardağı ılık süt. 200 milimlik 2 tane su bardağı, yani toplam 400 milimlik sütümü mayamla şekerimin üstüne ekliyorum. Mayam aktif hale gelebilsin diye şekerle mayamı karıştırıyorum biraz. Mayamı erittim. 1 su bardağı sıvı yağımı da ekliyorum. Malzemem için bir tane yumurta gerekiyor. Yumurtamın akı hamurumun içine, sarısı da üstüne sürmek için ayırdım. Bir tatlı kaşığı tuz, onu da ekliyorum. Kenarda 4 su bardağı un hazırladım. Normal 200 milimlik bardakta. Bunu da yavaş yavaş ekleyeceğim ama tabii ki bunun biraz eksiği biraz fazlası olabilir. Ben açıklamalar kısmında bütün ölçüyü yazıyorum. Eklemeye başladım. Eksik kalırsa eklediğim miktarı da yazarım. Yumurtanın ölçüsü unun markasına göre değişiyor biliyorsunuz. Un miktarı her zaman değişiyor. Hamurumu yoğurdum. Dediğim 4 bardak un ölçüsüne 1,5 bardak daha katmak zorunda kaldım. Yumurtam büyükmüş herhalde. Şöyle yumuşak bir hamur hazırladım. Şimdi kabıma alıp onu mayalamaya bırakıyorum. 20-25 dakika kadar hamurun mayasının gelmesini bekleyeceğim. Ayrıca kenarda sürülebilir çikolatamı 200 gram kadar hazırladım. Yumurta sarım da hazır. Mayalandığı zaman yapımına devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, hamurum istediğim gibi mayalandı. Şimdi birazcık havasını alıp tepsime hazırlıyorum. Hemen yapılışına geçiyorum. Tepsimi, merdanemi, küçük açma tahtamı hazırladım. Mandalina büyüklüğünde hamurumu elime alıp yuvarlıyorum. Merdane yardımıyla Biraz düzleştiriyorum. Düzleştirdiğim hamuruma içeriden kesikler atıyorum. Tamamen hamurumu kesmiyorum. Sadece içeriden sürdüğüm çikolatanın görüntüsü daha güzel olsun, kruvasan şeklinde olsun diye içine şu çikolatamı sürdüm. Şimdi rulo haline getiriyorum. Birazcık çatlak aralarını kestiğim yerleri açıp pişirme kağıdı serdiğim tepsime yerleştiriyorum. İyicene anlaşılsın diye bir tane daha göstereceğim. Mandalina büyüklüğündeki hamurumu yuvarlıyorum. 1-1,5 santim inceliğinde bir hamurumu inceltiyorum. İkinci hamurum da hazır. Yine bıçakla içine 4 tane kesiğimi atıyorum. Aşağı kısmında çok az kesiksiz yer bırakıyorum ki çikolatamı rahat sürebileyim. İlk önce çikolatamı kafes içine alıp sonra devamında rulo yapıyorum. Çatlak aralarımı da belirgin yapıp yine tepsime yerleştiriyorum. Ben tepsimi doldurmadan önce fırınımı 180 derecelik ısıda önceden açıp ısıtıyorum ve tepsimi doldurup son halinde sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, bütün hepsini hazırladım. Kruvasanlarım. Aslında kruvasan da değil, çikolatalı çörek de diyebilirsiniz. Yumurta sarımı da çırptım. Fırınımı da 180 derecede ısıttım. Şimdi yumurta sarılarımı aralara da girecek şekilde her yerine sürüyorum. Tepside beklerken bile mayaya devam etti. Gördüğünüz gibi daha da çok kabardı. Yumuşacık, çok güzel bir tarif.
Yumurtalarımı sürdükten sonra son halini fırına atmadan önce sizlere gösteririm. Bütün hepsine yumurtalarımı sürdüm. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında üzeri kızarana kadar şimdi fırına atıyorum. Piştikten sonra da halini size gösteririm. Evet arkadaşlar, 180 derecelik fırında üzeri kızarana kadar beklettim. Çöreklerim hazır. Çok güzel de kabardılar. Denemenizi de tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Ya bir tanesini göstermek istiyorum. Şöyle şöyle çikolatası akmış. Şöyle bir tanesini şöyle koparalım. Çok güzel görünüyorlar. Gerçekten harika oldu. Bütün ölçülerim açıklamalar kısmında yazılı. Denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca Instagram adresimiz de açıklamalar kısmında yazılı. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.